Neredesin şevketlim? Sultan Hamid Han. Feryadım varır mı barigahına? Ölüm uykusundan bir lahza uyan. Şu nankör milletin bak günahına. Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan, asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik. İhtilale kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli dedik. Çalıştık fitnenin intibahına. Divane sen değil, meğer bizmişiz. Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sade deli değil, edepsizmişiz. Tükürdük atalar kıblegahına. Sonra cinsi bozuk, ahlakı fena, bir sürü türedi, girdi meydana. Nereden çıktı bunca veledi zina? Yuh olsun bunların ham ervahına. Bunlar halkı didik didik ettiler. Katliama kadar sürüp gittiler. Saçak öpmeyenler secde ettiler bir asi zabitin pis külahına.